Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları Tyt Soru Bankamızın TYT kampına hoş geldiniz. Bu videoda 109 nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Bir de video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi hocam, haydi. <laughs> Başlayalım. Bir terzi makineyle çalışırken sabit hızdan, elle çalışırken de sabit hızdan dikiş dikiyormuş. Diyor ki aynı sürede hem makine hem de el ile eşit sürede yaptıkları dikiş örnekleri verilmiş. Arkadaşlar burada 3 birim iş yapılmış. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 iş yapılmış. O zaman ben kendi kendime soruyorum. Biri 3 yaparken biri eğer 12 yapmışsa 4 katı değil mi? O zaman bunun hızı V ise bunun hızı nedir arkadaşlar? 4V'dir. Var mı buraya kadar bir sıkıntı hocam? Ne sıkıntı olacak? Diyor ki makine dur. Terzi makineyle başladığı dikiş işinin yarısını bitirince makine arızalanmış, kalan işi elle 5 saatte yapmış. Arkadaşlar bir defa makineyle işin yarısını bitirmiş mi? Evet hocam. Yarısı dediği şurası değil mi? Evet hocam. Yarısını bitirmiş. Geriye kalan yarısını ele mi devretmiş? Burayı kaç saatte yapmış arkadaşlar? Elle 5 saatte yapmış. Yarısını 5 saatte yapmışsa diğer yarısını da 5 saatte yapmaz mı? Evet hocam. O zaman elle bu iş kaç saatte yapıldı? 10 saatte yapıldı. Evet. O zaman V hızıyla 10 saatte yaparsanız 4V hızıyla 2,5 saatte yapmaz mısınız? Hızdan süre ters orantılı ya. Evet hocam. Tamam. Diyor ki bu işin iki katı büyüklüğündeki bir işi makineyle kaç saatte bitirir? Arkadaşlar normal bir işi 2,5 saatte bitirirseniz bu işin iki katı büyüklükteki bir işi makineyle kaç saatte bitirirsiniz? Hocam 5 saatte bitiririz. Cevap Edirne. Soru bitmiştir. Nasıl? Güzel bir soru değil mi? Haydi. Bir firma birlikte çalışan işçilerinin iş programlarıyla ilgili şu iki tane öncülü bize vermiş. X kaçtır diyor. Birincisinde X işçi 24 günde bir işi bitiriyorlarmış. Tamam. X işçi ala sana X işçi kaç günde bitiriyorlardı? 24 günde. Tamam. Diyor ki 3 işçi program başlamadan işten ayrılmış. O zaman 3 işçi işten ayrılırsa x eksi 3 işçi kalır. Ve süre 36 gün gecikmiş. 24 gün 36 günde gecikirse toplam kaç günde bitirirler? Toplamda 60 günde bitirirler. Soru diyor ki x kaçtır? Arkadaşlar işçi sayısı azalırsa gün artmaz mı? Evet hocam. O zaman burada bir ters orantı vardır.
Ters orantıda sayılar karşılıklı çarpılır. Burada bir ters orantı vardır dedim. Hadi 12'ye böldüm 2, 12'ye böldüm 5. Şimdi karşılıklı çarpalım. 2x eşittir 5x eksi 15'ten. Şu 2x'i sağ tarafa atalım. 3x kalır. Eksi 15'i diğer tarafa atalım. 15 olur. 3x 15 ise x neye eşittir? Hocam 5'e eşittir. Tamam, soruda zaten bizden x'i istiyordu. Cevap 5. Soru bitmiştir. Nasıl? Haydi. Ada ile Bengü'nün A ve B işlerini yapma süreleri aşağıda verilmiş. Ada A işini tek başına 3 saatte dur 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 dur. A bu Ada, A işi, A bu da B işi olsun. Tamam. Aldım kalemi. Şu A işi, bu da B işi. Bu Ada 3 saatte bitiriyordu. Bu 8 saatte bitiriyor. Öyle diyor. Bengü de B işini tek başına 8 saatte bitiriyormuş. Diyor ikisi birlikte 4 saatte işin tamamını bitirmişler. O zaman bir saniye, bir saniye. Diyor ki Bengü A işini kaç saatte yapar? Şimdi gençler izleyin beni. Şimdi ikisi birlikte 3 saatte 4 saatte mi bitirirlerdi? Evet hocam, 4 saatte bitirirler. Ah, şu ikisi birlikte dedim ki 4 saatte bitirdiler. O zaman ben dedim ki Ada 3 saatte kendi işini bitirir. Evet, kendi işini bitirir 3 saatte. Geriye kalan 1 saati Ada buraya gelecek ve işin dur birlikte çalışıp diyor ki işin tamamını 4 saatte bitirirler. Şimdi burada bu Ada 1 saat mi çalışacak? Şimdi geldik en önemli noktaya. İşin tamamı 4 saatte bitmiyor muydu? Evet hocam. Şimdi bu 3 saatte kendi işini bitirdi mi? Evet hocam. O zaman ben dedim ki Bengü eğer 8 saatte işin tamamını bitirecekse birlikte 4 saat çalıştıklarına göre o zaman Bengü işin yarısını bitirmez mi? Evet hocam. O zaman Ada işin yarısını 1 saatte mi bitirdi? Evet. O zaman işin yarısını bu 1 saatte bitirdi. Bu da işin yarısını 4 saatte bitirdi. Doğru mudur? Evet hocam. Bakın yeni bir şekil çizdim. B işi üzerinden gittim. Nereden hocam yarısı olduğunu anladınız? Çünkü Bengü işin tamamını 8 saatte yapıyordu. Birlikte 4 saat çalışmışlar. O zaman işin yarısını bitirir. Bengü 4 saatte işin yarısını bitirdi. O zaman Ada da 1 saatte işin yarısını mı bitirdi? Evet. O zaman Ada'nın hızı Bengü'nün hızının 4 katı mı? Evet hocam. Ada Bengü'nün 4 katı. Hani 1'e 4 ya. Güzel. Yani Ada'nın 1 saatte yaptığı işi Bengü 4 saatte yapıyormuş. Anlamı bu. Evet, bakın 1 saatte yaptığı işi Bengü 4 saatte yapıyor. Diyor ki Bengü A işini kaç günde bitirir? Oğlum Ada A işini kaç günde bitirirdi? 3 günde bitirir. O zaman Bengü A işini kaç günde bitirir? Hocam 4 katı değil mi? 4 katı değil mi? 12 günde bitirir. Var mı şıklarda 12? Bakalım var mı arkadaşlar? Cevap Denizli, soru bitmiştir. Nasıl? Güzel bir soru değil mi? Hadi hızlı bir şekilde bir daha özet yapayım. Çünkü gerçekten güzel bir soru. Şimdi arkadaşlar bir adanın işi var. Bir de Bengü'nün işi var. Tamam. Bu B işi, bu A işi. Bu ada bu işi 3 günde bitiriyormuş. Bengü de bu işin tamamını 8 günde bitiriyormuş. İşte 8 saatte bitiriyormuş. 3 saatte, 8 saatte. İkisi birlikte işin tamamını 4 saatte bitirmişler. <clears throat> O zaman işin tamamını 4 saatte bitirirlerse bir defa ada bu 3 saatin hepsini bitirecek. Sonra kime yardıma gidecek? Bengü'ye yardıma gidecek. Doğru mudur? Şimdi ben dedim ki Bengü işin tamamını 8 saatte bitirmiyor muydu? Evet hocam. O zaman 4 saatte işin yarısını bitirmez mi? Evet hocam. Şimdi Bengü işin yarısını, yani şu kısmı 4 saat çalışarak bitirmedi mi? Evet. Şimdi Ada da burada 3 saat çalışmıştı. O zaman o yarısını Bengü bitirdiyse yarısını da Ada bitirir. O kaç saat çalışmış? 1 saat çalışmış. O zaman ben dedim ki Ada Bengü. Adanın 1 saatte yaptığı yarım işi Bengü kaç saatte yapıyordu? 4 saatte yapıyordu. Soru diyor ki Bengü A işini kaç saatte yapar? Bengü'nün A işi kaç saatlikti? Hocam 3 saatlikti. 3 saatlik işi sizce bu Bengü kaç saatte yapar? Arkadaşlar kaç katı? 4 katı değil mi? O zaman 4 katı ne olur? 12 olur. Var mı şıklarda 12? Tabii ki var. Cevap Denizli, soru bitmiştir. Nasıl? Güzel bir soru değil mi? Haydi. Eşit kapasiteli 10 işçi bir işi 6 günde bitiriyorlarmış. Hiçbir sorun yok. Tamam hocam, anladık. Birlikte çalışmaya başlıyorlar. Bir süre sonra işin 1 bölü x'i bitince 5 işçi işten ayrılıyormuş. Ve kalan işçiler kalan işi 8 günde bitiriyormuş. Şimdi gençler izleyin beni. İzleyin beni, izleyin beni. Şimdi 5 işçi işten ayrılmış mı? Zaten işçilerin yarısı ayrılmış. 10 işçiydi, yarısı ayrılmış. Yarısı ayrılınca 8 günde bitirirlerse, ayrılmasalardı o zaman 4 günde bitirirlerdi. Evet. Arkadaşlar işçi sayısını 2 katına çıkarınca süre yarıya düşer. O zaman benim işimin tamamını burada 4 günde bitiriyorlar. İşimizin tamamı kaç günlüktü? 6 günlüktü. Şöyle diyelim. İkişer ikişer ayıralım. Şimdi eğer bunlar işten ayrılmasaydı bu 1 bölü x'i bitmiş demiş ya, onu geçin. <clears throat> Geriye kalan işi kaç günde bitirirlerdi? 4 günde. 2, 2. İşimizin tamamı da 6 günlük daha. Bakın 6 günlük işten bahsediyoruz. Tamam. Burada işin kaçta kaçı bitmiş? 6'da 4'ü bitmiş. Yani 4 bölü 6'sı. Başlangıçta işin kaçta kaçı bitmiş? Zaten 1 bölü x'i diyor ya. Ah, işte buradaki 1 bölü x 2 bölü 6'dır. Soru bitmiştir. Tamam. İşimizin tamamı 6. Son yaptıkları 4 saatlik yani iş vardı. 4 günlük işimiz vardı. O zaman başlangıçta 2 saatlik iş bitmişti. Toplam işimiz 6 saatlik. 6'da x'i bitmişse 1 bölü x'e eşittir. X buradan neye eşittir? 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 3. X 3'tür. Var mı şıklarda 3? Tabii ki var. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Nasıl? Şimdi A ve B işçi, A ve B makinalarından bahsediyor grafikte. A makinesinin çalışma hızı, dur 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 dur. Hiç boş ver bunları. Hele bunu bir düzenleyelim. A makinesi 2 saatte kaç ürün üretmiş? 48 ürün üretmiş. O zaman 1 saatte kaç ürün üretir? 24 ürün üretir. Tamam. B 3 saatte kaç ürün üretmiş? 24. O zaman 1 saatte kaç ürün üretir? 8 ürün üretir. Tamam arkadaşlar. Önce bunları bir kenara yazdım. Kırmızı kalemimizi aldık. A makinesi çalışma hızını yarıya düşürürse, arkadaşlar çalışma hızını yarıya düşürürseniz süre iki katına <coughs> yapılan ürün de yarıya düşer. Evet oğlum, hızınızı. Mesela diyelim ki sen normal hızdan 24 ürün yaptın. Hızını yavaşlattın. O zaman ürün sayısı azalır. Hem de yarıya düşürmüşler. O zaman bu artık 24 ürün değil de 12 ürün üretir. Bilginiz olsun. Diyor ki B makinesi de 3 katına çıkıyor. Oho, hızını 3 katına çıkartırsan ürün de 3 katına çıkar. Bu da 24 ürün olur. Tamam. Diyor ki buna göre 48 tane ürünü ikisi birlikte kaç dakikada üretirler? Arkadaşlar madem dakika istiyor, biz de dakikaya çevirelim. 1 saat demek 60 dakika demek değil mi? 1 saat demek 60 dakika demek değil mi? Evet hocam. Biz 10 dakikaları bulalım. Herkesi bir 6'ya böl, 6'ya böl. Yani A makinesi 10 dakikada 6'ya böldüm 2 ürün mü üretir? Evet. A. B makinesi 10 dakikada 6'ya böldüm, 6'ya böldüm. 4 ürün mü üretir? Evet. İkisi birlikte 10 dakikada Kaç ürün üretirler? 6 ürün üretirler. Ama soruda 48 üründen bahsediyor. 48 ürünü ikisi birlikte kaç dakikada üretirler? Arkadaşlar kaç katı? 8 katı. 8 katı ne olur? 80 dakika olur. Var mı şıklarda 80 dakika? Tabii ki var. Cevap Ceyhan. Soru bitmiştir. Nasıl? Güzel bir soru değil mi? Haydi. Dikdörtgen biçimindeki arkadaşlar bir çit varmış. Çit öreceklermiş daha doğrusu. Birincisi 12 günde, ikincisi 24 günde bu işleri tek başlarına yapıyorlarmış. Diyor ki aynı noktada biri üstte biri de sağa doğru, yani farklı yönlerde giderlerse çitlerin tamamını kaç günde bitirirler diyor. Tamam. Şimdi birinci işçi 12 günde mi bitiriyordu? Bir günde ne kadarını bitirir? 1 bölü 12'sini bitirir. İkinci işçi 24 günden mi bitiriyordu? Bir günde ne kadarını bitirir? 1 bölü 24'ünü bitirir. İkisi birlikte kaç günde işin tamamını bitirirler? Soru bitmiştir. Hadi 2 ile genişletelim. 1 bölü 8 olur. Evet. Oğlum 2 1 daha 3 bölü 24 1 bölü 8 çarpı t eşittir 1'den. T buradan kaç çıktı? 8 çıktı. Varmış yukarıda 8. Tabii ki var. Cevap Denizli. Soru bitmiştir. Tamam. Aynı tesiste bulunan aynı ürünü üreten mavi ve kırmızı makineler varmış. Bir günde ürettikleri kapasiteler verilmiş. Bu X adet, bu da Y adetmiş. Tamam, sıkıntı değil. Yani X artı Y bir günde üretilen toplam ürün. Diyor ki yapılan değişiklikten sonra tesisteki günlük üretim adeti değişmiyormuş. Aa, bu %25 arttırılmış. Yani X değil de artık 125 bölü 100. Evet. Üretim kapasitesi %25 arttırılırsa 125 bölü 100'dür. Artı Y'de yüzde kaç azaltılmış? %10 azaltılmış. Yani 90 bölü 100 ve şey değişmiyormuş. Üretim adeti değişmiyormuş. O zaman bunlar birbirine eşittir arkadaşlar. Tamam. Var mı bir sorun? Soru bitti. Şöyle yapalım. Şunu bu tarafa atalım. 25x bölü 100 kalır. Eşittir. Şunu da karşıya atalım. Y'den 90y bölü 100 çıkarsa 10y bölü 100 kalır. Bunlar birbirini götürdü. Yani 5'e 5'e de bölelim. 2y eşittir 5 tane x'e. Var mı böyle bir şey şıklarda? 2y eşittir 5x tabii ki var. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Nasıl arkadaşlar, güzel bir soru değil mi? Haydi.
Bir fabrikada Ahmet ve Burak isimli iki paketleme işçisi varmış. Ahmet saatte 12 paketleme yapıyormuş. Burak da 18 paketleme yapıyormuş. Tamam. Her paket özdeş olup içinde 10 tane ürün varmış. Yani bir paket 10 tane üründen bahsediyor. Tamam. Diyor ki 1200 tane ürün. 1200 ürün. 1200 ürün. Ürün. Kaç pakettir? Bir onu bulalım arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yapacağız. Sıfırlan gitti. Yani 120 paketten bahsediyoruz. Tamam. Şimdi ikisi birlikte bir saatte kaç paket yaparlar? Bir saatte toplayın 30 paket. Tamam. İkisi birlikte bir saatte 30 tane paket yaptılar. Diyor ki 120 paketi kaç saatte yaparlar? Soru bu. Arkadaşlar kaça <laughs> yani şöyle diyelim. 30'dan 120'ye kaç katı? 4 katı. Birinde 4 katı 4'tür. Yani 4 saatte bu işi yaparlar. Cevap Adana, soru bitmiştir. Nasıl? Güzel bir soru değil mi? Haydi. Çalışma hızları farklı olan Arda ve Buğra bir işi birlikte yapmaya başlamış. Ancak bir süre sonra Arda işten ayrılmış, kalan işi Buğra tek başına bitirmiş. Şu işi arkadaşlar tek başına kim bitiriyormuş? Buğra bitiriyormuş. Tamam, bu bir kenarda dursun. Diyor ki aşağıdaki grafik kalan iş yüzdesi bir de gün olarak bize süre verilmiş. Arda diyor ki bu işi tek başına kaç günde bitirdi? Sorumuz bu. Şimdi ben diyorum ki bir yere kadar ikisi birlikte mi çalışıyorlardı? Evet, bakın birlikte. O zaman toplam birlikte kaç gün çalışmışlar? 3 gün. Arda A günde tek başına bitirsin. Buğra da tek başına B günde bitirsin. İkisi birlikte kaç gün çalışmışlardı? 3 günde. 3 bölü A artı 3 bölü B eşittir. İşin kaçta kaçı bitmiş? Oğlum 100'den 25'e düşmüşse %75'ini bitirmişler. Sonra kim işten ayrılıyordu? Arda işten ayrılıyor. Arda işten ayrılırsa Buğra kaç gün çalışmış? 5 gün çalışmış. 3. ile 8. gün arası 5 gündür. O zaman 5 bölü B eşittir. İşin ne kadarını bitirmiş? %25'ini. 25 bölü 100. Soru bitti. Hadi 25'e böldüm 1, 25'e böldüm 4. İçler dışlar çarpımı yapın. Buğra'yı ne buldum? 20 buldum. Soru benden Buğra'yı istemiyor, Arda'yı istiyor. O zaman ben şurada Buğra yerine 20 yazsam ve bunu da 5 ile genişletip karşıya atsam. Yani 3 bölü A eşittir. Şurası arkadaşlar 5'ten genişlettik. 15 bölü 100. Karşıya attım. 60 bölü 100 mü oldu?
Evet. 20'ye böldüm 3, 20'ye böldüm 5. 3, 3'ü götürdü. İçler dışlar çarpımı yaptık. A buradan kaç çıktı? A buradan 5 çıktı. Var mı şıklarda 5? Tabii ki var. Cevap Edirne. Soru bitmiştir. Tamam. Güzel bir soru. Şimdi bu soruyu adam akıllı okuyup anlayacağız. Bilgisayar veri aktarma hızı saniyede kaç megabayt ile ilgili bize bu bilgiler verilmiş. Kopyalamaya başladıktan 3 dakika sonra da görüntü buymuş. O zaman 3 dakika sonra görüntü buysa. Dur, dur, dur. 3 dakikada ne kadar veri yükleriz? Bir onu bulalım. Arkadaşlar 3 dakikada ne kadar veri yükleriz? %40'ını yüklemişti. 3 dakika dedim. 3 çarpı 3 dakika. 1 dakika 60 saniye çarpı 20 megabit bölü saniye demiş ya. Saniyede 20 megabitmiş. O zaman çarpı 20. %40'ı bu mu? Tamamı nedir? %100'ü nedir? Yani ben bu verimin tamamını merak ettim. Tamamını bulmak istiyorum. Tamam. Arkadaşlar bakın bu 1 saniyede. 1 saniyede kaç megabitmiş? 20. O zaman bunu 60'tan çarpınca, bunu 60'tan çarpınca bu 1 dakika olur. Bir de bunu 3'ten çarpınca, 3'ten çarpınca bu da 3 dakika olur. Yani 3 dakikası buymuş. İlk 3 çarpı 60 çarpı 20. Tamam da bu %40'ı değil miydi kardeşim? O zaman %100'ü ne kadardır dedim. İçler dışlar çarpımı yapıp bana %100'ünü bulacaksınız. Hocam sadeleştirme yapalım. 100 100'ü götürsün. Tamam götürsün, sıkıntı değil. Hadi bu bir sıfırda bu bir sıfırı dur dur dur. Bir sıfır bir sıfırı götürmesin ya. Karşıdan götürme yok mu? Hocam 20'ye böldüm 2, 20'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 2'ye böldüm. Şurada bir 30 kaldı. Tamam, içler dışlar çarpımı yapalım. Soru işareti ne olur? 99.000 mi olur? 9000 mega bitlik bizim toplam %100'lük alanımızmış. Şimdi bunu niye buldum? Diyor ki bu dosyanın 3 katı büyüklükteki, o zaman 3 katı büyüklükteki, o zaman ne olur arkadaşlar? 27.000 megabit olur. Yani böyle bir iş yapacağım. Tamam. Şimdi ve diyor ki aynı sürede, değil mi? Daha sonra aynı bilgisayar bu dosyanın 3 katı büyüklükteki sabit hızla kopyalamaya başlıyor. Aynı sürede tamamlıyor. Tam da öncekinin süresini de bulalım. Öncekinin süresini daha ben bulmadım ki. Hadi onu da bulalım. Şimdi birinci yapılan iş ne? %40. Ala sana %40 bölü birinci işle ilgili diğer verileri çarpacağım. Diğer verilerimiz arkadaşlar ne?
Bir 3 dakikadan bahsediyordu. 3. 20 megabitten bahsediyordu. 20. Bir de diyor ki hızını %25 azaltmış. O zaman başlangıçtaki hızımız da 100 olsun. Eşittir. Sonraki yapılan iş ne? %60. Ala sana 60. Kaç dakika olduğu belli değil. Yine 20 megabit, yani yüklemede aynı hız devam ediyor. Ama diyor ki aktarma hızı %25 azaltılmış. Yani 75. Var mı bir sıkıntı arkadaşlar? Hocam ne sıkıntı olacak? Hadi. Şöyle diyelim. 20-20'yi zaten götürdü. Bir sıkıntımız yok. Yüzde yüzdeyi götürdü. Tamam hocam. Başka 20 dur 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 dur. Sadeleştirmeleri kırmızı kalemle yapalım arkadaşlar. 20'ye böldüm 2. 20'ye böldüm 3. Tamam. 25'e böldüm 3. 25'e böldüm 4. Tamam hocam. 3 de 3'ü götürsün. Yeterli. 2T eşittir 12'den. T'yi kaç buldum? Hocam T'yi 6 buldum. Demek burası da 6 dakikaymış. Daha önce de 3 dakika gitmişti. O zaman toplam kaç dakika sürdü? Toplam arkadaşlar 9 dakika sürdü. Soruda diyordu ki ikinci dur 3 katı büyüklüğünde aynı sürede tamamladığı görülmüş. O zaman aynı sürede tamamladığı görülmüşse arkadaşlar demek ki 9 dakikada biz bu işi bitireceğiz. Yani toplam 9 dakika. Diyor ki aktarma hızı kaç mega bit bölü saniyedir? Gençler toplam dosyamız neydi? Nereyi sileyim? Üst tarafı sileyim mi? Silgimi aldım. Sadece bu üst taraftaki aşurayı sileyim. Şimdi bizim toplam dosyamız ne kadardı? Toplam dosyamız 27.000'di. Niye? 3 katı büyüklüğünde. Tamam. Şimdi 9 dakika dediği için 9'a böleceksiniz. Bir de saniye istiyor. Bir de 60'a böldünüz mü soru bitmiştir. Tamam. 9 dakika dediği için 9'a böldüm. Dakikada kaç megabit yüklediğini görürsünüz. Bir de 60'a bölersen saniyeye bölmüş olursunuz. Ya saniyesini bulmuş olursunuz. Hadi. Hocam 3'e 9'a böldüm. 9'a böldüm. Şurada ne kaldı? 3 mü kaldı? 3000 bölü 60. Sıfırlar gitti. 300'ü 6'ya bölün. Cevap ne olur? 50 olur. Var mı şıklarda 50? Tabii ki var. Cevap Adana. Soru bitmiştir. Nasıl? Güzel bir soru değil mi? Haydi.
Şimdi. Asfalt yapım çalışmasında iki tane silindir aracımız varmış. Diyor ki normal çalışma hızları silindirlerin taban yarı çapı ile orantılıymış. Tamam. Her ikisini 20'ye bölünce burası 6 kalır. Şunun hızı 6V ise bunun hızı da arkadaşlar 5V'dir. Tamam. Çalışma hızları yarı çaptan doğru orantılıymış. 5'e 20'ye 20'ye böldüm. 6'ya 5. O zaman 6V'ye 5V. Tamam. Diyor ki büyük silindir 10 saatte bitireceği büyüklükteki bir işi. O zaman toplam işi bulalım arkadaşlar. Toplam iş eşittir. Eğer hızı 6V ise 10 saatte 60V'lik toplam işimiz var. Tamam. Aynı anda normal hızdan çalışmaya başlıyorlar. 5. saatin sonunda büyük silindir çalışma hızı dur, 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 dur. Bir defa 5 saat birlikte çalışacaklar. O zaman bu 5 saatte ne kadar çalışır? 30V. Artı bu 5 saatte ne kadar çalışır? Hocam 25V. Eşittir. Toplam 5 saatte ne kadarlık iş bitti? 55V'lik iş bitti. Kalan işimiz ne kadar? Kalan işimiz farkı 5V. Tamam, 5V'lik işimiz var. Diyor ki büyük silindir çalışma hızını %50 azaltıyor. Oğlum %50 azaltırsanız 3V. Diyor ki işin tamamı toplam kaç dakikada biter? Arkadaşlar burada T saatte bitsin. Çünkü bunlar hep saatti. T saatte, yani T saat çalışsın artı. Küçük silindir de %40 arttırıyormuş. Bana 5V'nin %40'ını bulur musunuz? Hocam 0 0'ı götürdü 2V. Arttırılıyorsa kaç V olur? 7V. O kaç saat çalışsın, o da T saat çalışsın, eşittir. Kalan işimiz neydi? 5V. Bitti. Kalan işimiz 5V değil miydi? Al sana 5V. Tamam, bunu T parantezine alalım. Toplamı 10V. 10V'ye böldüm. 5V bölü 10V'den 1 bölü 2 saat mi çıktı? Evet. Daha önce bunlar kaç saat çalışmışlardı? 5 saat çalışmışlardı. 5 saat demek 5 çarpı 60'tan 300 dakika. Sonra 1 bölü 2 saat daha çalışmadılar mı? Yani yarım saat. O da 30 dakika. Toplam kaç dakika oldu arkadaşlar? 330 dakika. Var mı şıklarda 330 dakika? Tabii ki var. Cevap Denizli, soru bitmiştir. Tamam.